Sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Dash and Run oynuyoruz ve yanımda Arda ile Taha var.
Merhaba arkadaşlar, kardeşim Taha ve ben Arda. Ben buradayım Taha Yoskenpam.
Hemen başlayalım. Şimdi kuzenlerime soruyorum. Ee, melek mi olalım, şeytan mı?
Melek. Melek.
Evet, bu arada arkadaşlar burada bu arada kızları değiştirebiliyoruz.
Bir dahakine de şeytan olur.
Örneğin bu böyle yapabiliyoruz. Böyle yapabil böyle yapabiliyoruz. Erkek oluyorlar. Böyle yapabiliyoruz. Ve böyle yapabiliyoruz. Ama ben böyle yapsam. Hemen melek olarak başlayalım. Angel'a gidiyoruz. Ve bunları topluyoruz arkadaşlar. Bunları topla topla topla. Bu arada arkadaşlar bugün ilk defa Roblox ve Roblox ve Toca Life World'dan başka bir tablet oyunu çekiyorum. Hemen alalım. Evet, good olduk arkadaşlar. Good yani. Evet, iyi iyi işte. Şimdi arkadaşlar kanatlarımız olduğu için uçabiliriz. Şimdi buraya gidiyoruz ve şunlardan topluyoruz.
Bir dahakine de şeytan olur.
Şu an çarpı altmış çarpı altmış olduk arkadaşlar. altmış tane şeyimiz oldu.
Şimdi şeytan olalım.
Arkadaşlar bir saniye. Hayır bekle. Evet arkadaşlar geri döndük.
Şimdi şeytan olalım. Şimdi şeytan olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şeytan, şeytan ve şeytan.
Evet, şimdi şeytan olur. Evet, şimdi devil yani şeytan oldu. Girdik. Devil. Şimdi arkadaşlar bunları alamayız. Buradaki şeyleri alacağız. Şu yukarı çıkalım. Şunları toplayalım. Aşağı inelim burada tumuşla. Bakın çok iğrenç oldu. Dövme yaptırdı. Değil mi? Bir şey diyeceğim. Şu popişindeki atıklıklara bak. Neredeyse popis. Değil mi? Şurada var bir tane kalp koymuş şuraya, değil mi?
Evet.
Neredeyse özel bir ışık görünecek. Çok iğrençsin ablacığım. Vallahi hiç yakıştı mı sana?
Şimdi melek yapacağız abi. Çok kötü.
Aynen.
Ay, yaklaşıyorduk arkadaşlar.
Evet.
Olamaz. Alkım Pro şeytan da önde oluyor.
Arkadaşlar yine şey. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu alalım. Şimdi melek oluyoruz. Aa, melek oldu. Evet arkadaşlar şunları toplayalım. Ve arkadaşlar bu bizim son turumuz oluyor. Letter yani yazı yazıyoruz. Hiçbir bilgisayar kullanmıyoruz. Melek oldu. Arkadaşlar burada video kim var? Da, dıbıdıbıdıp, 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 dıbıdıbıdıp. Inzilım, inzilım. otuz artı alıyorum. Good. Ve girelim hemen bunlardan topluyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz. Kart, kartal gibiydi.
Hayır. Evet arkadaşlar. Ve son turumuz da bitti. Bu son turumuz da bizim. Evet arkadaşlar, bu son turumuzu hemen size şöyle bir görüşürüz diyeyim. Ama bir görüşürüz seslerden. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada şöyle özelliklerimiz mevcut. Şurada şöyle bir şey var. Mesela komple.
Biraz daha oynayalım arkadaşlar bence.
Ama şarjımız bittiğinden arkadaşlar bu kadar oluyor.
Çok hızlı.
Hayır. Böyle bu var, bu var, bu var. Evet arkadaşlar, biz de şöyle hayvanımız şöyle bir yer. Ve bu da şeytanın yaşadığı. Bu arkadaşlar şeytanın yaşadığı yer. Bu işte meleğin yaşadığı yer.
Bence bu.
Aynen.
Bu ne? Şeytanın kimi daha da iyi.
Bence bu çok kötü olmuş.
Bak. <gasps> Bak iskeletlere.
Aynen arkadaşlar. Şuradaki iğrençliğe bakın arkadaşlar. Bakın. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Şunlara bakın.
Şuraya da şey.
Şuradan çıkmışlar, şuraya gitmişler.
Şuraya da şeytanım ya. Şuraya şeytan.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Dıt, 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 dıt.
Ne oluyor?
Arkadaşlar burada şeytan olmak zorunda çıkıyor. Hemen kaçalım biz buradan. Hadi koşun. Evet arkadaşlar, Melih'in yaşadığı yere geldik. Kaçtık hemen oradan değil mi?
Hı hı.
Ve arkadaşlar e, videomuz da artık burada bitsin. E, görüşürüz.
Rüz.
Bay bay.
Siz.
Kanalıma abone olmayı unut.
<laughs>
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.
Bye bye.
Gör. Buraya da kırmızı yazalım. Görüşürüz.
Şunu da yuvarlak şunu al.
Görüşürüz. Ne? Arkadaşlar bunu yapın, bunu yapmayın. Evet, oyunumuzu beğendiyseniz hemen ismini göstereyim ben size arkadaşlar. Hemen ismini de göstereyim bu arada size. Hemen şöyle girelim.
Senin kanalının şeyi ne?
Çıkalım.
Fotoğrafı.
Göstereyim şimdi sana. Bakın arkadaşlar, oyunun ismi şurada.
Destiny Run, bu oyuna girebilirsiniz. Destiny Run diye bir yer. Bu arada şunları da karalayalım. Çünkü yani görünmesini istemeyiz. Şöyle. Hop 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 karaladık. Arkadaşlar görünmesin diye yapıyorum. Destiny Run. Arkadaşlar oyunumuzun ismi ve oyunumuzu tavsiye ederim. Görüşürüz.